Dinlemekte olduğunuz podcast bir podcastlik projesidir.
Merhaba, Karantina Kitaplığı'na hoş geldiniz. Sinem Dönmez ben. Bu bölümde Jean-Claude Kaufmann'ın Tek Yatakta İki Kişi adındaki kitabından yola çıkarak biraz beraber uyuma kavramından söz edeceğiz. Bu aralar bir sürü insan aynı evin içinde günlerdir dış dışarı çıkmadan yaşıyor. Ve ben özellikle iki kişi yaşayan çiftlerin ilişkilerine karşı saklayamadığım bir merak duyuyorum aslında. Çünkü beraber uyumayı geçtim, belki de aynı salonda beraber oturmak bile zor geliyordur. Ee, geçen bölüm Uzanma Sanatı kitabından söz ederken Avusturyalı bir uyku araştırmacısının tezinden bahsetmiştim. Gerhard Klosch ismi ve kadınların bir erkeğin yanında yatarken çok da rahat uyumadıklarını, çünkü kendilerini o erkekten sorumlu hissettiklerini söylüyor. Ve erkeklerin de tam da bu nedenle kadınların yanında daha iyi uyuduklarını söylüyor. Bu detayı görünce aklıma geldi bu kitap benim. Çünkü Tek Yatakta İki Kişi hem ilişkiler hem de birlikte uyumak üzerine yazılmış nadir kitaplardan bir tanesi. İletişim Yayınlarından Canan Özatalay'ın çevirisiyle çıkmıştı. Yazarı Jean-Claude Kaufmann bir sosyolog ve Fransa'da yayımlanan ve Türkiye'de de edisyonu olan Psikoloji Magazin diye bir dergi var. Onun yazarlarından biri. Bir gün o dergiye birlikte uyumakla ilgili bir yazı yazıyor. Ve oraya gelen tepkiler o kadar büyüyüp çoğalıyor ki insanlarla bunun üzerine konuşup yazılı ve sözlü mülakatlar yapmaya karar veriyor. İşte o mülakatlar da bu kitabın çekirdeğini oluşturuyor. Kitapta pek çoğu mahlaslı bir sürü insanın ilişkisi ve yataklarına dair anlattığı şeyler var. Ve onların anlattıklarını okurken birlikte uyumaya dair kendi içinizdeki ön yargılarınızı ve ön kabullerinizi de şöyle bir sarsma olanağı bulabiliyorsunuz. Çünkü şimdi birlikte uyumak e, hakikaten içimizden gelen ve aşkla bağdaştırdığımız bir şey. Yani bunun üzerine düşünmüyoruz pek. Ve yani öyle ola gelen ve öyle yapmak zorunda olduğumuzu hissettiğimiz bir şey. Hatta yani aynı aynı yastıkta kocasınlar diye bir deyim bile vardır yani düşündüğünüzde. Ee, Ben mesela bir ara niye birlikte uyuyoruz sorusunu kurcalamıştım. ODTÜ Psikoloji bölümünden Emre Selçuk bana cevap vermişti. Ee, Homo sapiens'in binlerce yıl önce bulduğu bir adaptasyon şekli demişti birlikte uyumak. Çünkü dışarıdan gelen bir sürü tehdit, tehlike ve kaygı var. Ve bizim en savunmasız olduğumuz aktivite uyumak. O yüzden de bu tehditlere ve kaygılara karşı yapabileceğimiz iş bu uyku eylemini beraber yapmak. O yüzden de bu birlikte uyumanın e, bizim stresle başa çıkma yollarımızdan da bir tanesi. Çünkü diyor ki strese karşı siz isterseniz kaya gibi bir insan olun, yine de stresten zarar görüyorsunuz. Ve bunu strese karşı tepkinizi azaltan ve sizi rahatlatan tek şey sosyal ilişkiler. Şimdi bunu düşününce bir yandan da hep birlikte, e, çok stresli zamanlardan geçiyoruz ve bu belirsizlik gerçekten insanı strese sokan bir şey. Ve bu yüzden de onu düşündüm. Yani bir sürü insanın aslında eski sevgilisini falan aramasını anlayabiliyorum buradan bakınca. Çünkü içinde bulunduğumuz dönem sosyal mesafelenmeden ziyade fiziksel mesafelenme. Yani düşünsenize en son ne zaman birine sarıldınız yani. Belki de bu yüzden tam da bu zamanda tamir olan ilişkiler vardır. Belki aynı evin içinde de tamir oluyorlardır. Yani zora koşulsa da. Çünkü zora koşmak bir yandan da bu kadar neredeyse bir fanus içine sokmak, yani mecburi fanusun içinde kalmak. Yani uyku bir sürü insanın bir sürü anlam yüklediği bir şey bir yandan. Ve yani hani birinin yanında huzurlu uyuduğumuzda yani her şey yolundaymış gibi gelir şimdi düşününce. Mesela benim bir tane arkadaşım artık beraber uyuyamadığı için sevgilisini terk etmişti. Çünkü demişti ki yani aşk bitti demek ki, ben çünkü bu adamın yanında uyuyamıyorum artık. Böyle vay anasını demiştim ya, gerçekten çok şaşırmıştım onun bu, bu sebepten dolayı e, ayrılmaya karar vermesine. Ama yani herkesin gerçekten kendi uykusuyla kendi ilişkisi. Balzac bu arada çiftlere asla birlikte uyumamalarını söylermiş. Çünkü uyurken korkunç göründüğümüzü <laughs> düşünüyormuş. Ama yani bir yandan uyku gerçekten insanın en kişiye özel şeyi ve aslında hep beraber de olsanız tek başınıza yaptığınız bir şey düşününce. Ama yani bu iyi uyuyamama meselesi de bir yandan bazen de bizzat yanında uyuduğunuz insandan kaynaklanabiliyor. Şimdi düşünsenize, hem aşıksınız yanında yattığınız insana, hem de düşmanınız oluyor gecelerce. Çünkü uyuyamıyorsunuz onun yüzünüzden ve onun huzuru sizin sinirinize dokunmaya başlıyor. Yani gerçekten insan uyuyamadığı zaman kedisine düşman olabiliyor yani. Benim gerçekten sen de uyuma deyip kedimi dürtüklemişliğim var gerçekten yani. Ve Kaufman da zaten diyor ki yani beraber uyuma işi e, ustalıklı adaptasyonlar ve büyük bir aşk gerektiren bir sanattır. En başta da bu arada yatağın kutsallığından söz ediyor. Yani yaşamın kalbi diyor yatak için. Çünkü e, yaşamın kalbi başka herhangi bir yerde olduğundan daha çok yatakta atar diyor. E, çünkü doğumun, sevişmenin, ölümün gerçekleştiği aynı yer yatak. Kaufman'ın bu kitabında bir sürü farklı farklı ilişki çeşidi var. Yani birey olma işini korumak ama aşkı da korumak, uykuyu korumak ama bir yandan yatağı da ayırmak veya ne olursa olsun yatağı ayırmamak. Bir sürü böyle çiftlerin deneyimleri var.
Mahlasla yazdıkları için de son derece düz düz anlatmışlar. Gerçekten böyle hafif bir röntgencilik hazzı var kitapta okurken. Çünkü insanların yatak odalarından bahsediyor. Yani gerçekten normalde hani yatak odası hep böyle evin en uzak yeridir ve insanların yatak odalarına girmek ayıptır ya. Bu açıdan gerçekten tuhaf bir hazzı var bu kitabı okumanın. Bu arada mesela yalnız yaşayan kadınların yataklarına daha fazla anlam yüklediğini söylüyor. Ben de bir düşündüm yani bunu okurken. Hakikaten benim bazı böyle yatak tatili adını verdiğim günlerim var. Yani o yatak gerçekten bütün günü o yatağın içinde geçirebiliyorum. Kitap okuyorum, bazen bir şeyler yazıyorum, yemek yiyorum, telefonumu kapatıyorum bu arada asla hiçbir şeyle ilgilenmemek için. Bir şeyler seyrediyorum. Bu gerçekten acayip bir lüks bu arada, bunun da farkındayım. Ama zaten birkaç sayfa sonra Kaufman diyor ki yalnız yatan kadınlar bir yerden sonra size bu yattığınız yatak yalnız olduğunuzu hatırlatan bir obje haline de geliyor. Ve sizi yalnız hissettiriyor daha çok. Yani hayır diyebilirim çünkü gerçekten o çapraz yatmanın zevki gerçekten galiba hiçbir şeye değiştirilemez gibi geliyor bana. Ee, bir de hayatınızda yalnız yaşarken geliştirdiğiniz bir takım alışkanlıklar var. Yani bazısı mesela yorganı bacağının arasına sıkıştırıp uyur. Ne bileyim kimisi kafasını böyle iki yastığın arasına koyar sandviç gibi öyle uyur. Kimisi böyle kıymalı börek gibi yorgana kendini sarar öyle uyur. Ve bu alışkanlıklar biriyle uyumaya başladığınız zaman hop birdenbire so- bir soruna dönüşür. Peki yani bunu çözme işi nasıl oluyor? Kaufman diyor ki arzu alanı yeniden çizer ve kişisel rahatlığınızı unutturur size. Kitapta mesela kendine o yatakta kalan yirmi santimcik yerde, kendine o kalan yirmi santimcik yerde mutlu olabilen insanlar var. Mesela horlama sesini bir gece müziği olarak tanımlayan bir kadın var kitapta. Ben böyle ne? Gece müziği mi? Falan dedim. Ama yani gerçekten aşk nelere kadir düşünsenize. Ama bir yandan da bir tanesi cevap verenlerden diyor ki bir ilişkinin bitişi benim sabah uyanıp ilk duygum cinayet işleme isteği olduğunda gerçekleşir diyor. Yani peki hem birlikte uyumamak hem de mesela bu aşk bağını güçlü kılmak mümkün mü? Evet ve hayır. Eee, çünkü bir sürü insan sırf öyle gördüğü ve öyle olması gerektiği için birlikte uyumaktan vazgeçmiyor. Bir de yani diyelim iyi bir ilişkiniz var ve o yokken ben daha iyi uyuyorum demek gerçekten bunu itiraf etmek hiç de kolay değil. Yani bir yandan da nereden baksanız tabu. Yani biz ayrı yatıyoruz dediğinde böyle bir küçük bir kınamalar olur yani, e, bütün ilişkilerde. O yüzden de hiç böyle şeyler de tam, tam söylenmez.
Kaufmann'a e, ilişkilerini anlatan insanlar üçe ayrılıyor diyebilirim. Bir, gerçekten iflah olmaz yalnızlar var, yapamıyorlar bu beraber uyuma işini. Bir mutlak bütünleşmeciler dedik, dediği insanlar var. Bunlar da mutlaka böyle sarılmak isteyenler. Bir de bu aralarında uyum sağlayanlar var. Zaten hani birlikte olmaya da benziyor birlikte uyumak aslında. Yani genel bir uyum sağlama işini devam ettirmek aslında. Kitapta çocuklar böyle evden gider gitmez barışçıl duygularla yatakları ayıranlar var. Sonra mesela kademeli ayrılanlar var. Önce iki yorgan, sonra iki böyle ayrılabilir yatak, sonra iki ayrı yatak, sonra iki ayrı oda gibi çözümler bulan çiftler var. Ama tabii ki böyle bir kararı vermek kolay değil. Birincisi iki kişinin böyle bir kararı vermesi kolay olmuyor. Çünkü bazısı ayrılığa benziyor. Nasıl ki birleşirken beraber olursunuz sevgililikte ama ayrılırken bir kişinin kararıyla olur genelde. Bu ayrı yatma işi de öyle oluyor ve e, genelde de bu arada kadınlar istiyor yatağı ayırmayı ve buna karşılık erkeklerin verdiği farklı farklı tepkiler var. Yani kimisi gerçekten razıymış gibi görünüp küçük pasif agresyonlarla eşini cezalandırmayı seçiyor. Bir kısmı diyor ki ya bana da iyi geldi bu. Ee, bazısı diyor ki bizim cinsel yaşamımız gerçekten iyiye gitti bu karardan sonra. Ee, ve yani bu tür bu ilginç tecrübeleri okumak da insanı gerçekten düşündürüyor. Ee, Kaufman zaten diyor ki yatak aşktan kaynaklanan bir yakınlık arzusuyla kişisel konfor isteği arasında böyle sürekli bir çatışmanın yaşandığı bir yerdir diyor. Ve siz böyle okurken diyorsunuz ki yani yatakta birlikte uyumamak artık onu sevmemeye mi delalet? Yoksa biriyle uyumamayı istememek artık aşkın bittiğine dair bir işaret mi? Yani benim anladığım ideal bir çözümü yok ve uyum var. Yani aşkla bireysel konfor arasında gidip gelen bir sarkaç gibi. Yani zaman zaman kafa kafaya geliyorlar, zaman zaman ayrılıyorlar. Ve yani aşkla konfor aynı yatakta yatamıyor bazen de. Ama gerçekten ilişkilere ve uykuya dair bakış açınızı değiştiren bir kitap bence bu. Yani hakikaten yatak ilişkisi de aynı ilişkilere benziyor. Bu içinden geçtiğimiz zor günlerde ilişkiler üzerine hepimiz belki de daha çok düşünüyoruz. Tek Yatakta İki Kişi de bu düşünceyi derinleştirmenin bence zevkli yollarından bir tanesi. Şimdilik benden bu kadar. Diğer bölümde görüşmek dileğiyle.